Araçlar yüksek. Arkadaş geri geldi. Olmadı mı? Olmadı mı?
Oldu da adamlar kendileri kullanmayı bilmiyor arabayı.
He? Ne diyor?
Şanzımanda arıza varmış.
Şanzımanda arıza varmış.
Aynen öyle.
Amacı üç beş aşağı almak.
Aynen öyle.
Araba yürüyor biraderim be ya.
Eyvallah.
<laughs> Evet, bu adam ikinci sefer biniyor bu arabaya. Büyük ihtimal alacak bunu.
Fiyat kırma peşine düştü.
Fiyat, fiyatta dediği gibi. Normal son olur altmış beş T L'ydi bu arkadaşın fiyatı. Arkadaşlar aracı. altmış beş bin T L istiyordu. elli beş bin binen adam elli beş bin T L vereyim alayım götüreyim demiş. Bizim arkadaş da kabul etmiyor tabii. Evet, devam edelim. Başka ne var? Sen yemek yedin mi? Şuna ne diyorsun? Evet, yüz elli yedi bin T L fiyatı var. iki bin altı model beş yirmi dizel sevgili arkadaşlar bu araç.
Araçta mı abi?
Evet.
Sevgili abimize ait. Arabada ne var abi? Biraz bahsedebilirsen.
Abi araba iki bin altı model.
Hı.
Ee, tavan direkler hariç boyalı.
Şase diye direklerinde sıkıntı var mı abi?
Yok. Onlarda problem yok.
Hasar kaydı var mı?
Hasar kaydı on altı bin civarı var parça parça.
Airbag'ler açık mı abi?
Onu da bilmiyorum çünkü ben bu şekilde aldım. Yani bir arkadaşımızın diye aldık.
Biteri ne olur dayı bunun?
Yani biteri elli beş elli dört oralarda biter yani.
yüz elli beş yüz elli dört bin arası biter dendi.
Arabanın
iki bin altı model B M W için.
Motoru yapılmış mı?
Ya, tabii eksperden sonra bu durum farklılık gösterebilir.
yok, orijinal.
Hani abinin bilmediği e, birkaç önemli hususlar var arkadaşlar. Yani arabada airbag açılmış mı açılmamış mı bilinmiyor. Şöyle lastiklerine bakacak olursak iki yüz kırk beşe kırk on sekiz jant koyulmuş bu araca. İç kısmına bir bakalım şöyle bir. Arkadan bir oturayım. Müsaade var mı? İzin isteyelim önce. dört cam otomatik, şöyle bir geçelim. Arka taraftaki oturma düzeni falan gayet iyi. Eskiden Otoban diye bir film vardı. Bu Türk bir Alman oynuyordu. Alman filmiydi, Alman dizisiydi. Bu arabanın aynısı vardı onlarda. Yani iç aksamına gelecek olursak iç aksamı gayet iyi durumda. Tavanı vesairesi gayet iyi görünüyor. Ama e, dediğimiz gibi şurada bir sıkıntımız var.
Şurada bir sıkıntımız var. Ee, cam aydınlatma mı denir? Dikiz aynası karartma mı denir? Şuradaki olan olay var ya. Ama otomatik bir beş yirmi D bir aracımız mevcut. Şöyle bir ufak bir ses dinleyelim bu aracın. Kilometre olarak biraz yüksek kilometreye sahip ama ee, dizel sonuçta arkadaşlar. Dizel araçlarda her zaman kilometre çok olur. dört yüz on yedi bin pardon dört yüz on dört bin kilometrede bu araç. Dizel olduğu için bu şekilde çalışması gayet normal ve doğal. Ne zamandır sende abi bu araba?
Bu üç buçuk yıl falan oldu ha.
Üç buçuk yıldır sen biniyorsun.
Evet.
Maşallah.
Öyle.
Var mı peki hoşuna gitmeyen bir şey bu aracın yani? Şu şöyle olsaydı dediğin
Ya şöyle hani çok böyle bir şeyler koyabilecek yer yok. Hani he yani şuralarda hani mesela ön kısımda mesela diğer araçlara baktığımızda mesela Mercedes, Audi'lere ama rahattır her şey çok on numara ama böyle hani biraz daha orası kullanışlı olsaydı daha rahat olurdu.
B M W'nin ön kısımlarda.
Mesela bunlar biraz daha küçük kalıyor.
Şimdi beş yirmi D'de dört yüz on dört bin bu bulmuş bir aracımız var burada sevgili arkadaşlar.
Evet.
İç detayını az önce çektim sizlere. Dizel olduğundan kaynaklı bu araç e, kilometre yapar. Hangi dizel araç olursa olsun kilometre yapmasını istemiyorsan benzinli araba alacaksın, yatıracaksın. Başka bir şey yapamazsın.
Yani araba çok rahat.
on dört.
Böyle yola falan girdiğin zaman zaten e, öyle yani rahatlık açısından herhangi bir sorunu problemi yok ha.
B M W zaten dayı rahat, konforlu araba. Ee, göstereyim arkadaşlar size. Ulaşmak isteyen varsa üstteki numaradan ulaşabilir. Yani fiyatta ufak kırılmalar olabilir dedi. Tabii ki bu ekspertin çıkarmış olduğu durumlara göre değişir sevgili dostlar. Yani e, o fiyat konusu. Arkadaşlar geçen hafta abimizin arabayı çekmiştik, hatırlarsınız. Burada kocaman bir araba vardı. Bugün de Fiat Fiorino Safaline ile gelmiş buraya. Arabada en çok dikkatimi çeken nokta şu oldu. Abi arabada hiçbir şey yok. Değişen boya, hasar kaydı hiçbir şey yok. Tamamen orijinal. yüz yirmi iki bin sekiz yüz lira istiyor. Kilometreye bakar mısınız? otuz dokuz bin kilometrede bu araç.
Yani abi bu işi yapıyor. Alsatçı mıdır bilmiyorum artık ama <laughs> yapıyor yani. Kendi arabasını, o yüksek olan arabayı bırakmış gelmiş memleketine. Kapılarımızı şöyle açalım. Evet, iç temizliğine bakacağız. Abinin standart yeri zaten burası. Şöyle içeri oturmadan şöyle size bir çekeyim içerisini. Arkadaşlar fiyatı ne ya? otuz dokuz bin kilometrede orijinal. yüz yirmi iki bin sekiz yüz T L bir fiyat isteniyor bu arabaya. Yani isteyen olursa bilgilerini çektik zaten, oradan abiyi arayabilirler. İlk önce WhatsApp yoluyla iletişim kursunlar ki abi bu kim ya falan demesin. Arka tarafına gelecek olursak abi araba, ben size söyleyeyim ben. Pazarın şu an en temiz arabası diyebiliriz. Bu araç. Hani çayın yok mu dayı?
Geç kaldın, ne yapayım?
Nasıl geç kaldım ya?
Ay içtiler, herkes içti ya.
Aha.
Sen geç kaldın vallahi.
Hani nerede çıkıyor hiçbir yerde görmüyorum.
Abi nasılsın?
Ne var oğlum? İyidir. Sen nasılsın?
Ben deyim, teşekkür ederim. E koyduk koyduk YouTube'a.
İyidir ana. He?
Koyduk YouTube'a, görmedin mi?
Görmedim vallahi.
İzlemişler abi bütün herkes. Sen nasıl izleyemedin ya?
Tangoyu mangoyu mu?
<laughs>
Bilmiyorum. Benim arabayı sat. Nasıl satarsın sat.
Bunu da koydun mu sen?
Onu koymadım. O, tamam ona da geleceğiz daha sırayla.
Ee o. Ana, ha daha sırayla. O Erzurumlu'nun şeyini de çek.
Sırayla gel.
Onu da kendisini de çek.
Onu da çekeceğiz, çekeceğiz.
Kendisini de çek.
Kendisini de çekeceğim. Arkadaşlar şöyle abim kapıları hazırladı. Ya şöyle bir şey söyleyeyim mi size? Benim ee, biraderim için tam gereken arabalardan bir tanesi. Kendisi doğalgaz işi yaptığı için otuz dokuz binde sıfır bir araba ya. Arabanın hiçbir yerinde hasarı vesaire yok. Ticari diye geçiyor bunlar.
Hususi kullanılıyor, ticari diye geçiyor.
Hususi kullanıyor. Ticari geçiyor. Her yıl muayenesi olur bunların ama hiç de önemli değil. Bu benzin L P G bir dört. Arkadaşlar bu araba. Tertemiz araba arkadaşlar. Yani düşünen olursa gerçekten söylüyorum. Pazarın şu an gördüğüm en iyi arabalarından bir tanesi. Yani binek olarak eğer alacağım diyorsanız bu araba üstüne at çadırını git gez. Evet, altmış üç plaka bir araç. Evet, Erzurumlu dayımın arabasına geçecek olursak burada geçen hafta yeni çekmiştik.
Lütfen.
Bu hafta fiyatta bir oynama yaptın mı?
yüz sekiz lira oldu.
Geçen hafta ne kadardı?
yüz on iki idi.
Düşürdün yani.
Düşürdüm fiyat.
Acil paraya ihtiyaç var.
Acil ihtiyaçtan düşürdüm.
Acil ihtiyaç var. Geldim elini sıktım, yüz dedim.
Teşekkür ederim.
Aa, bitti arkadaşlar, yüz kağıt. iki yüz doksan dört bin kilometrede burada güzel bir Comfort Line paketimiz var. Değişen sadece kaputmuş. Parça parça boyaları, parça parça boyası mevcutmuş. Geçen hafta zaten dayı videosunu çektik. Arkadaşlar bu arabada ufak tefek çizikler mevcut ama bunlar ee, biraz pastayla zor geçebilecek çizikler ama toparlanmayacak şey değil. Sonuç itibariyle olarak alacağım bineceğim diyorsanız yüz bin T L'ye size güzel bir Volkswagen grubu sunuyor.
Bir de konforlu bir araba. Memnunsun.
Memnunum.
Sadece nakite sıkıştığımızdan dolayı satılık bu araç. Evet, şöyle iç tarafına geçelim. Evet, hadi bakalım. Bunun geri, gerisi nerede?
Öteki tarafta.
Altında mı? Evet, altındaymış. Evet, şöyle bakacak olursak iki yüz doksan dört bin kilometrede üç yüz bine ramak kalmış bu araba. yüz bin T L fiyat isteniyor. Şu kısmı çok hoşuma gidiyor benim şu arabalarda. Şu kısım oldukça güzel. Yani sonuç itibariyle olarak araba airbag açmamış, bir şey yapmamış. Gayet iyi bir durumda. Alıcısına hayırlı olsun ya. Geçen hafta yüz on iki bin T L'ydi. Bu hafta arkadaşlar yüz sekiz bin T L. Geldim, elini sıktım dedim. Ne olur? Evet, burada <clears throat> yüz bin T L olur dedi. Evet, burada da ekspert raporlarımız. Şuradan bakabiliriz ya. Evet. Ne olduğunu, ne bittiğini buradan bakıp karar verebilirsiniz sevgili arkadaşlar. Ama arabanın dışında ufak tefek çiziklerden dolayı zaten abi onun fiyatını kırar. Anlaşmak isteyen olursa anlaşır. Şöyle raporunu şuraya koyalım. Görmek isteyen varsa görsün diye. Evet. Hadi bakalım. Bismillahirrahmanirrahim. Satacağız bu arabayı. Az kaldı.
İnşallah.
Az kaldı. Hadi bakalım.
O etiketin altına kapını aç, bak kaç paraymış araba. Esas. Ben şimdi telefon geldi diye söylüyorum onu. Ama bak ne diyorum, gene söylüyorum bir kardeşimiz olarak. Lütfen bu arabalara bakın.
Satışa.
Bunun dikliğinde araba fiyatta bulursanız alın.
Evet. Güzel gerçekten. Satışa engel olmayalım.
Bak tabii.
Şöyle bir arabanın arka tarafından bakalım. Burada bir Kangoo'muz mevcut arkadaşlar. altmış bin biteri var bu arabanın. Patates isteyen var mı? <laughs> Evet. Şöyle bir hemen yerimizi alalım. Abi nasılsın?
Sağ ol, sen nasılsın?
Ben deyim, teşekkür ederim. Ne getirdin bize bu hafta?
Ne yapayım? İşte Kangoo gördüm.
Neyi var, neyi var bu arabanın?
Mesela. Hiçbir şey yok.
Neyi var işte?
Yani a, bine, binebilir, rahatlıkla gezebilir.
Derken hasar kaydıdır, osudur, busudur. Aha.
Zaten bunlar çok az yakan bir araba.
Evet.
Ee, nedir onun ismi? Sağ ço- iki sağ çamurluktan sol değişik, kaputta değişik ama araba kolları bırak, Adapazarı'na kadar yürür.
O derece diyorsun.
Araba araba öyle. Araç öyle.
Maşallah.
Hah, maşallah.
Maşallah.
Evet, doğru.
Evet arkadaşlar, iki bin altı Kangoo bir beş dizel aracımız mevcut.
Klimalı, komple sıfır.
altmış bin T L oluru var sevgili arkadaşlar bu aracın.
Araç senin mi abi? He, araba senin mi? Benim. Bak bak.
Maşallah var. Citroen aracımız var. yirmi sekiz, yüz yirmi sekiz bin beş yüz T L bir fiyat istenmiş bu araca da. Arabaya da her şey yazılmış. Nerede neyi var neyi yok. Şusu var busu var, ekstra şunlar takıldı, ekstra bunlar söküldü, cart curt. yetmiş iki bin beş yüz kilometredeymiş bu araç. Şurada arkadaşımın arabaya denk geldim arkadaşlar.
Merak ettim. Dedim sen araba getirmişsindir buraya dedim. Getirdim dedi. Evet şöyle bir bakalım. Doğan S doksan dört model otuz sekiz bin sekiz yüz T L bir fiyat istenmiş bu araca. Ya tabii ki de olmazsa olmaz koltuklar yatık olacak bu arabada. Açık mı kapısı? Aga be. Bir dakika bakayım. Ah. Ah. Kardeşim yapmış yine yapacağını. Abi otuz sekiz bin beş yüz ama ben piyasaya az önce dolaştım. Bildiğiniz baya baya baktım piyasada ne var ne yok. Nerede hangi araba iyi hangi araba kötü. Şu an piyasanın olduğu durum bu şekilde. Kalabalık bir ortam. Ama satış var mı yok mu derseniz çok fazla alıcı yok ama bir o kadar da boş gezen var. Haliyle fiyatlar çok uçuk bir halde. Evet sevgili dostlar, bu videolukta bu kadar olsun. elli bine kadar araba bulmaya çalıştım sizlere ama bulabildiysem ne ala. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Allah'a emanetsiniz.